Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şu mutfak setiyle beraber, yani şu set ve şu malzemelerle beraber güzel bir video ortaya çıkarmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Of ya, çok acıktım. Sen de acıktın mı köpekçik? Hav hav. Demek sen de acıktın. Hadi gel şu yandaki kafeye gidelim. Hadi köpüş, sen de gel hadi. Şöyle kenara oturalım. Hadi sen de gel. Şimdi birazdan abla gelir. Bir köpüşçük, birazdan abla gelir gelir. Aa, birileri geldi sanırım. Merhaba. Biz yemek yiyecektik de. Zaten yemekhaneye geldiyseniz yemek yiyeceksinizdir. Ha, evet. Biz bir menüyü görebilir miyiz? Tabii ki de görebilirsiniz. Ben hemen getireyim. Tamam. Ben getirdim. Siz ne istersiniz? Bakalım. Bakın bakın. Burada hamburgerimiz var. Şöyle. Burada et köfte. Et köfte. Burada marul. Burada sosis. Burada ise ekmek var. Siz ne istersiniz? Ben de hepsini işaretlemek yerine ekmeği istiyorum. Köpeğim için de fırından çıksın sıcak sosisler istiyorum. Tamam, ben hemen getirip geliyorum. Hamburger ve sosis istediklerine göre önce hamburger eşyaları ve sosisleri çıkartalım. Şimdi hamburgerin üstüne marulu koyuyoruz ve sonra et koyuyoruz. Sonra kapatıyoruz. Bunu fırına koyacağız ve köpekler için de bu sosisler. Şimdi fırına koyalım. Tamam, fırına koyduk. Şimdi pişirmemiz lazım. Hamburger diyelim. Ay, 3 dakika olmasın ya. Hemen müşteriye hızlı gitsin diye 1 dakikada bitsin hemen. Piş artık. Ay, kapatmamışız, bir de piş diyoruz. Ah. Bakmayın, çok hafif bir talihsizlik oldu. Şimdi başlatalım. Evet, dönüyor. 20. Tamamdır. Ah. Şimdi hamburgeri çıkaralım. Çıkardık. Oo, çok sıcakmış. Şimdi sosisleri koyuyoruz. Azıcık pişmiş olsun dediler. Evet. Evet, şimdi böyle. Bir dakika ayarladık ve şimdi sosisleri de başlatalım.
10 saniye. Ve hazırlar. Tamam, şimdi tabağı ayarlayıp sosisleri tek tek çıkartalım. Şimdi hamburgeri de tabağa koyalım. Hamburgeri de tabağa koyduk. Şimdi götürelim. Pardon, geç kaldım. Hemen sosisleri de getiriyorum. Evet, afiyet bal şeker olsun. Başka bir isteğiniz var mıydı? Yok yok, teşekkür ederiz. Tamam, ben gideyim o zaman. Hey, bakar mısınız? Ay, geldim. Efendim. Ben sosis istememiştim. Hav hav. Ya sıkıntı değil. Bunları böyle değiştirirsek olur. Tamam, teşekkürler. Şimdi afiyetle yiyelim. Ham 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 ham. Şimdi ben yiyeceğim. Yiyecek misin sen? Hav hav. Bir dakika, sen daha demin konuştun mu? Hayır. Gene konuştun. Bakar mısınız garson? Hey garson, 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 garson. Geldim. Bizim yemeğimiz bitti. Tamam. Ben hemen hesabı getiriyorum. Evet, getirdim. Ha, ben nakit ödeme yapacaktım. İkinizinki 50 lira. Çıkaralım şöyle. Heh. 50 lira. Teşekkür ederim. Ne bekleriz. Teşekkürler. Hav hav hav. Ay. Hey, baksana, ben çok acıktım arkadaşım. Ay, ben de çok acıktım da ben senin kardeşinim. Pardon, kardeşim. Hemen ben bir arkadaşımı arayayım. Bekle. Telefonum nerede gördün mü? Hemen buldum, buradaymış. Hemen numarasını girelim. Din din din. Din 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 din. Din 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 din. Bekçik arkadaşım arıyor. Efendim. Bir şey diyeceğim. Bize önerdiğin bir yer var mı? Olarak neresi? Böyle güzel bir kafe işte. Var mı bir yerlerde, böyle yakın bir yerlerde? Var. Şu yakında, ben sana tarif edeceğim. Ha, şu yakındaki kafe mi? Evet evet, o yakındaki kafe. Ha, o kafeyi ben de biliyorum ama hiç gitmedim. Gitmeni tavsiye ederim. Çok güzel bir kafe. Tamamdır. Duydun, çok güzel bir kafeymiş. Hadi gel gidelim. Hey, evin kapısını açık unuttun.
Bu evde tek akıllı ben miyim ya? Tek akıllı ben miyim ya? Daha fazla konuşma. Tamam, geldiğimizi ben de biliyorum. Toplayalım. Bunları da yıkadık. Aa, biri geldi sanırım. Merhaba. Bir menünüze bakalım. Evet, menünüze bakınım. Hey, her şeyi ben karar vereceğim. Çünkü ben en akıllıyım. Kendi istediğimi kendim karar verebilirim aslında. Hayır, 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 hayır. Evet, evet, evet. Hayır, evet. Hayır, evet. Ben bir menüyü getirip geleyim o zaman. Ay, getirdim menüyü, getirdim. Getirdim. Evet. Herkes kendi yemeğini seçebilir. Ben bir bakayım önce. Neler var burada? Benim okuma yazmam yok da. Benim var, o yüzden ben akıllıyım. Hayır, sus be. Bakalım. Hamburgerimiz var, köftemiz var, marulumuz var, sosisimiz var, ekmeğimiz var. Hem şöyle yapalım o zaman. Ben bir tane sosis istiyorum. Bir tane sosis. Bir tane de marul istiyorum. Geldiniz. Bir düşüneyim. Ben köfte biliyorum. Ay, biliyorum ya. Ben köfte istiyorum. Ekmek istiyorum. İşaretimi koyayım. Tamamdır. Onlara güzel bir yemek hazırlamalıyım. Yani güzelce hemen hızlıca getirmeliyim. O yüzden bu kafeyi sevmeliler. Şimdi hemen bakalım ne istemişler. Bu nereden düştü? Ha, sosisten. Şimdi önce sosis istemişler. Sosisleri kızartmaya başlayalım. Bir tane sanırım yeter onlara. Tamam, 30 saniye başlatalım. Biz de hemen marullu hazırlayalım. Köfteyi de şey yapacağımız için. Tamam, hazırlandı. Benim yemeğim gelecek. Hayır, benim yemeğim gelecek. Ay, hala kavga ediyorlar. Hemen yemeklerini vereyim de aynı anda vereyim. Yani aynı anda veremeyeceğim. Olsun. Evet, sosisi bu kız istemişti. Köfteyi de hemen hazırlıyorum. Şimdi eti de şöyle kapatamamışız. Hemen götürmem lazım. Tamam, sonunda kapattık. Şimdi 30 saniyeye ayarlansın. Çünkü yemeği hızlı istiyorlar. O sırada ekmeği koyayım. Tamam.
Ekmeği de koyalım. Ve kapatalım. Yemeğini götürsem pembeli mi? Pembeli mi? Siyahlı mı? Of, siyahlı çok korkunç duruyor. Önce ona vereceğim. Önce benim yemeğim gelecek. Hayır, benim yemeğim gelecek. Bak benim yemeğim geldi. Öf, bana ne be? Benim yemeğim nerede? Hemen geliyor. Merak etmeyin. Kavga etmeyin sakın. Ay, Allah'tan çok büyük kavga etmediler. Tamam. Tamam. O zaman siz yemeğe başlayın. Nam nam nam. Abla, abla. Abla. Efendim ya, marulumu bir türlü yiyemedim. Efendim. Bizim sınıfta bir çocuk var. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ay, kapanmak üzere şeyimiz. Hızlı bitirseniz olur mu? Tamam. Abla. Nam nam nam. Bir dakika, ben de yiyeceğim. Nam nam nam. Nam nam nam. Ay, evet yetişemeyeceğim. Ben bunları götürüp geliyorum. Hanımefendi ne oluyor ya? Evet, azıcık <laughs> komikti. Win win win. Alo. Alo. Kaya, bize önerebileceğin bir yer var mıydı böyle güzel olan bir yer?